Yine bir kadın, yine başına gelecekleri biliyormuş gibi yardım talebi ve yine aynı son. Bir kadın daha cinayete kurban gitti. Üstelik onu öldüren eski eşi.
Beyefendi, niçin öldürdünüz eşinizi?
4 çocuk annesi 35 yaşındaki Zübeyde Yıldız, kendisini sürekli dövdüğü için 5 yıl önce eşi Zeki Kahraman'dan boşandı. Ancak yakınları araya girdi, çift bu kez imam nikahıyla yeniden bir araya geldi. Zübeyde Yıldız tekrar şiddet görmeye başlayınca da Şişli Karakolu'na defalarca başvurdu, "beni koruyun" dedi. Vatan gazetesinin haberine göre polis her defasında "aile içinde olur böyle şeyler, barışın" telkiniyle Zübeyde Yıldız'ı evine gönderdi. Ancak Zübeyde Yıldız dayanamadı, 4 çocuğunu da yanına alıp kayıplara karıştı. Sık sık ev değiştirdi. Her seferinde eski eşi onu buldu. Zübeyde Yıldız, Beyoğlu Savcılığına başvurdu, tehdit altında olduğu gerekçesiyle koruma istedi. Tüm çabasına rağmen Zeki Kahraman, Zübeyde Yıldız'ı çalıştığı konfeksiyon atölyesinde buldu, diğer işçilerin gözü önünde bıçaklayarak öldürdü. Peki Yıldız neden korunamadı?
En çok bilinen ve kamuoyunca tartışılan ailenin korunmasına dair kanunda evlilik içindeki kadın korunmaya çalışılmaktadır. Evlilik içinde korunmaya için başvuran kadınlar da olayımızda gördüğünüz gibi aile içinde olur böyle şeyler şeklinde kapıdan çevrilmekte ve şiddete ilişkin ihbar alan kolluğun derhal bu durumu savcılığa ve aile mahkemesine gönderme yükümlülüğüne uymadığını görüyoruz. Boşanma gerçekleştiğinde daha da vahim bir tablo ortaya çıkıyor. Artık aile yok denince aslında kadının korunma hakkı da yok olarak algılanabiliyor ve kadınlara medeni durumlarına göre bir ayrımcılık yapılarak evlilik dışında kadının korunması reddediliyor. Koruma kararı verilmişse kolluk bunun etkin olarak uygulanıp uygulanmadığını denetleyecek.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi geçtiğimiz günlerde eski eşinden şiddet gören, annesi öldürülen Nahide Opuz'un açtığı davada Türkiye'yi vatandaşını koruyamadığı gerekçesiyle mahkum etmişti.